Sindirella ve Gizemli Prens ile büyülü bir macera. Zamanlar, büyülü bir ormanda Sindirella adında iyiliksever ve cesur bir kız yaşarmış. Her sabah güneşin ilk ışıklarıyla uyanıp ormanda yaşayan hayvanlarla ilgilenirmiş. Yaralı kuşların kanadını sarar, susuz kalmış çiçeklere su verirmiş. Herkes onu çok sever, onun yardımsever kalbine hayranlık duyarmış. Bir gün Sindirella, ormanın derinliklerinde daha önce hiç görmediği bir gençle karşılaşmış. Genç, yırtık kıyafetler içinde ve bitkin bir halde yere oturmuş. Gözleri kederle doluymuş, sanki bir şeyleri hatırlamaya çalışıyormuş ama başaramıyormuş.
Sen kimsin? Buraya nasıl geldin? Nereden geldin?
Diye sormuş Sindirella merakla. Genç adam şöyle cevap vermiş Cinderella'ya.
Adım Prens Bulut. Ama hatırladığım sadece bu. Buraya nereden geldim, nasıl geldim? Hiçbir şey hatırlayamıyorum.
Sindirella bu gizemli yabancıya yardım etmeye karar vermiş. Prensin boynunda ışık saçan bir kolye fark etmiş. Bu kolye sıradan bir kolyeye hiç benzemiyormuş. Tam o sırada kolye parlamış ve içinden bir harita çıkmış. Harita kayıp bir krallığı işaret ediyormuş.
Belki de bu harita kim olduğunu hatırlamana yardımcı olur.
Demiş Sindirella. Prens Bulut başını sallamış ve ikisi birlikte haritanın gösterdiği krallığı bulmak için maceraya atılmışlar. Harita onları hareket eden büyülü duvarlarla dolu bir labirente götürmüş. Labirent çok karmaşıkmış ve neredeyse çıkılmaz görünüyormuş. Sindirella ve Prens Bulut birlikte çözüm yolları ararken labirentin ortasında bir ışık görmüşler. Bu ışık küçük bir peri olan Nera'ya aitmiş.
Bu labirent sadece işbirliği yapanlar tarafından geçilebilir.
Demiş peri. Sindirella ve Prens Bulut Nera'nın rehberliğiyle labirentin tüm zorluklarını aşmışlar. Fakat tam çıkışa ulaştıklarında karanlık gölgeler belirmiş. Bu gölgeler kötü bir büyücünün casuslarıymış. Sindirella ve Prens Bulut gölgelerden kaçmaya çalışmışlar. Nera, ışık gücüyle onlara zaman kazandırmış. Nihayet labirentten çıkmayı başarmışlar. Ancak büyücü onların peşini bırakmamış. Sindirella ve Prens Bulut bir nehir kenarında kamp kurmuşlar. Gece ilerlerken gölge yaratıklar yeniden ortaya çıkmış. Prens Bulut yaratıklarla cesurca savaşmış. Sindirella ise ormandaki hayvan dostlarından yardım istemiş. Minik kuşlar ve güçlü geyikler yaratıkları oyalamış.
Büyücü senin hafızanı çalan kişiymiş, o krallığını ele geçirmiş. Seni de kim olduğunu hatırlayamaz hale getirmiş.
Demiş Perinera yanlarına gelerek. Prens Bulut bu haberi duyunca hem şaşırmış hem de çok kızmış.
Kendi kimliğimi geri kazanmalıyım.
Diye bağırmış Prens Bulut. Sindirella ise ona birlikte başaracaklarını söyleyerek karşılık vermiş. Harita ikiliyi bir dağın zirvesine götürmüş. Orada eski bir kapı varmış. Kapının arkasında Prens Bulut'un kayıp krallığı saklıymış. Ancak kapının önünde büyücü onları bekliyormuş. Büyücü karanlık büyülerle ikisini de etkisiz hale getirmeye çalışmış. Fakat Sindirella büyücünün güçlerini aldırmamış. Onun saf ve iyilik dolu kalbi büyücünün karanlık büyülerini etkisiz hale getirmiş. Prens Bulut boynundaki kolyeyi tutarak bir ışık yayıyormuş. Bu ışık büyücünün tüm karanlık güçlerini yok etmiş. Krallık yeniden ışığa kavuşmuş. Prens Bulut ailesini ve halkını hatırlamış. Krallık halkı Sindirella ve Prens Bulut'u kahraman ilan etmiş. Sindirella her zaman olduğu gibi iyilikle çevresindekilere yardım etmeye devam etmiş. Prens Bulut ise halkını sevgi ve adaletle yönetmiş. İkisi bu maceranın en büyük hediyesinin dostluk ve sevgi olduğunu anlamışlar. O günden sonra ne karanlık ne de büyücüler krallığın huzurunu bozamamış.
Sindirella ve Prens Bulut'un maceraları devam edecek. Kahramanlarımız sevginin gücünü tüm dünyaya gösterebilecekler mi? Yoksa onları daha büyük sürprizler mi bekliyor? Eğer kaçırmak istemiyorsanız daha fazla büyülü hikaye için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.